Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada ölmüş birinin elinde elma görmek dünya ve ahiretinin güzel olmasına, maddi gücünün eksileceğine, mesleği sayesinde her yerde ayrıcalık ve saygı göreceğine, işlerinin çok büyük bir oranda aksayacağına, karşısına çıkan her fırsatı paraya çevireceğine, planlarının ve projelerinin çok beğenileceğine, atılacak adımlar sayesinde işlerinin her geçen gün daha da artacağına tabir olur. Ayrıca rüyada ölmüş birinin elinde elma görmek yalan söyleyeceğine ve bu tip durumlar yüzünden iş konusunda da büyük sıkıntılar yaşayacağına, şanssızlığın ve kısmetsizliğin aşılacağına, eğitimle ilgili olarak büyük bir sıçrama yaşanacağına, sağlıklı bir bedene sahip olmak için spora başlanacağına, belirsiz günler yaşamayacağına ve önünü göremediği hiçbir riskli işe girmeyeceğine, ticarette hileye ve fesada düşmeyeceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada ölmüş birinin elinde elma görmek iş konusunda yeni fikir ve projelerle başarı sağlanacağına, sevdiği kişilerden alacağı destek ile çok büyük başarılar kazanacağına, yaptığı işlerde yola çıkarken ister istemez iki defa düşüneceğine ve işlerinin çok iyi gittiği dönemlerde bile büyük bir endişe duyacağına, kendisine akıl hocalığı yapan kişilerden büyük darbeler alacağına, rüya sahibinin maddi anlamda tabir yerindeyse ne uzayacağına, süt liman olan hayatın bir anda dalgalanacağına, vatana ve millete hayırlı bir evlada sahip olunacağına ve rahat bir hayat sürüleceğine, iş bitiriciliği sayesinde ticaret dünyasının önde gelen isimleri arasında yer alacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada ölmüş birinin elinde elma görmek sevilen kişilerden alınacak destek ve yardımlar sayesinde çok başarılı olunacağına, daha fazla kazanç sağlayacak bir işe girileceğine, sıkıntılarından yakın zaman içinde kurtulacağına, yaşam kalitesinin ve hayat standartlarının da artacağına, hayallerini sürekli erteleyeceğine, mesleğinde uzmanlaşacağına, işlerin yarattığı stresten ve gerginlikten kurtulmak için kısa süreli de olsa bir tatile çıkılacağına yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.